Vücutta su oranı %2 kadar azaldığında konsantrasyon bozuklukları başlamaktadır. Bu nedenle bu süreyi mümkün olduğu kadar ötelemek üzere iftar ve sahur arasında besin tüketebildiğimiz saatlerde mümkün olduğu kadar suya ağırlık vermeliyiz. Ve zihinsel performansın ihtiyacı olan karbonhidratları kaliteli kaynaklardan almalıyız. Örneğin zihinsel fonksiyonlar için çok önemli olan bir takım besinler vardır. Omega yağ asitleri kaynağı olan balığın haftada 2 kez tüketilmesi ve yine zihinsel performansta etkili olan demirin kaynağı olan kırmızı etin haftada 2-3 kez tüketilmesi önemlidir. Sahurda ise demir kaynağı olarak gösterebileceğimiz en tok tutan, en geç acıktıran ve kan şekerinin düşmesini engelleyen besin yumurtadır. Mümkün olduğu kadar sahurda yumurta tüketmeye çalışmalıyız. Ve yine zihinsel performans için çok önemli olan mineral çinkonun alınabilmesi için kuruyemişlere yer vermeye çalışmalıyız.